Değerli öğrencilerim, bu dersimizde atomun yapısı ile ilgili sorular çözeceğiz. Hem size arkadaşlar kısa kısa hatırlatmalar yapacağız, hem de konuyu bir tekrar etmiş olacağız. Şimdi değerli öğrencilerim, ilk bu videoyu açan kardeşlerim daha önceki videoları izleyip konu anlatımına bir bakarlarsa bu soruları çözerken zorlanmamış olurlar. Şimdi sorularımıza geçelim. Arkadaşlar nötr X atomu X N iyonuna dönüşürken çapının arttığı gözlemleniyor. Şimdi arkadaşlar atomlarımız e, iyon haline geçerken ya elektron alırlardı ya da elektron verirlerdi. Arkadaşlar elektron alan bir atomun çapı artar. Elektron veren atomun ise çapı azalır. Bu nedenle nötr X atomu X N iyonuna dönüşürken çapını artıyorsa o zaman arkadaşlar X ne yapıyordur? Elektron alıyor demektir. Bir örnek verelim. X arkadaşlar atom numarası A olsun. E, elektron sayısı da A'dır. Şimdi bakın elektron alırsa o zaman X'in yükü ne olur? Şurası A, şurası A artı bir olur. Yani elektron sayısı bir fazla olur. O zaman yükü eksi bir olmak zorunda kalacaktır. Veya buna bir eksi şeklinde de ne yapılabiliyor? Yazılabiliyor. Ya da sadece eksi şeklinde de yazılabiliyor. O zaman arkadaşlar anyon haline gelmiştir doğru. Katyon haline gelmiştir yanlış. Ve kimyasal özelliği değişmiştir de doğru bir ifade olacaktır. Çünkü arkadaşlar elektron almak vermek demek nedir? Kimyasal reaksiyona girmek demektir. Zaten elementlerin kimyasal özelliklerini elektron sayıları belirler. Bu nedenle arkadaşlar bir elementin elektron alması vermesiyle, yani elektron sayısının değişmesiyle beraber kimyasal özelliği de mutlaka değişecektir. Bu nedenle doğru cevabımız D seçeneğidir. Bir sonraki sorumuz katyonlarla ilgili. Katyonlar biliyoruz ki arkadaşlar artı yüklü tanecikler. Mesela şurada olduğu gibi. Mesela arkadaşlar şurada olduğu gibi. Mesela arkadaşlar şurada olduğu gibi. Hatta çok atomlu da olabiliyorlardı. Örneğin şurada olduğu gibi. Artı bir, artı iki, artı üç yük alabiliyorlardı. Arkadaşlar katyonlar oluşurken nötr atomlar elektron verirler. Dolayısıyla elektron veren bir atomun ne olacaktır? Çapı küçülecektir. Bu nedenle mesela şunu inceleyecek olursak K'nın çapı K artıdan büyüktür arkadaşlar. Na'nın çapı Na artıdan büyüktür arkadaşlar. C'nın çapı C artı ikiden büyüktür. Çünkü bu esnada atomlarımız elektron verecekler. Ha, çapları nötr atomun çapından büyüktür. Yanlış olur öyleyse katyonlarda. Yeterince elektron alırlarsa nötr hale gelirler mi? Arkadaşlar tanecikler katyon haline gelirlerken elektron veriyorlar. Eğer verdikleri kadar elektronu geri alırlarsa o zaman ne olacaktır? Nötr hale gelebileceklerdir. Proton sayıları elektron sayılarından fazla mıdır? Arkadaşlar zaten e, artı yüklü taneciklerde bakınız bizim temel taneciklerimiz proton, nötron ve elektrondu. Eğer bir tanecikte protonların sayısı artı yüklü, elektronların sayısı eksi yüklülerden büyükse o zaman o tanecik artı yüklü oluyordu arkadaşlar. Anyonlarda da tam tersi vardı. Elektronlar yani eksi yükler artı yüklerden daha fazlaydı. Öyleyse proton sayısı elektron sayılarından fazladır. Doğru bir ifade olacaktır. Yani sorumuzun doğru cevabı iki ve üç olur.
Bir başka sorumuz, hesaplama yapacağız. Şimdi arkadaşlar tanecikler verilmiş. Çekirdek yükü yani proton sayısı, elektron sayısı ve kütle numarası verilmiş. Hemen şunu bir hatırlayalım arkadaşlar. Bizim X şeklinde bir atomumuz olduğunda bunun sol alt köşesine proton sayısı, e, sol üst köşesine protonlarla nötronların toplamı yani kütle numarası. Arkadaşlar sağ üst köşeye de proton eksi elektron yani iyon yükü yazılıyordu. Şurası kütle numarası, şurası atom numarası, şurası ise arkadaşlar iyon yükü diyelim. Şimdi bu bağlamda şu tanecikleri yazacak olursak bakın bana ne sormuş? Hangilerinin nötron sayıları eşittir? Ha, bir de neyimiz vardı arkadaşlar? Biz protonları görebiliyoruz ama nötron ve elektronları da doğru düzgün görebilmek için sembolün üzerinde işlem kolaylığı sağlasın diye elektron sayılarını buraya, nötron sayılarını da buraya yazıyorduk. Yani şuraya ulaşmam gerekiyor. Sonra da nötron sayıları aynı olanları incelemem gerekiyor. O zaman X ile ilgili bildiklerimi yazayım arkadaşlar. X artı üç taneciğinin çekirdek yükü on üçmüş yani proton sayısı. Elektron sayısını henüz bilmiyorum. Kütle numarası ise yirmi yedi. İşte bana bunları vermiş. Elektron sayısı kaç arkadaşlar? Gerekirse bulunur. Ama nötron sayısına zaten ne yapabiliyorum bakın? Ulaşabiliyorum. O zaman şunların arasındaki fark ne oluyordu? Nötron sayısı. Bununla bunu toplarsak bunu, bununla bunu toplarsak da bunu bulabiliyorduk. Öyleyse bu tanecimizin nötron sayısı kaç olacaktır arkadaşlar? yirmi yedi ile on üç arasındaki fark yani on dört olacaktır. Bir başka taneciğimiz e, Y taneciği. Y için de bildiklerimi yazacak olursam e, elektron sayısını vermiş yirmi. Taneciğimiz nötr, bakın üzerinde yük yazmamış ve kütle numarası da kırk. Bunu vermiş bana. Şimdi o zaman ben ne diyeceğim? Bununla bunun toplamı şuraya eşit olacak. O zaman sıfır ile yirmi toplam yirmi yapar. Zaten arkadaşlar proton elektron eşit olursa tanecimiz nötr oluyordu. O zaman bu taneciğin nötron sayısı kaç çıkar? İkisi arasındaki fark yani yirmi çıkar arkadaşlar. Şimdi Z'yi inceleyelim. Z için ne verilmiş? Ee, çekirdek yükü sekiz verilmiş. Yükü eksi iki verilmiş. Kütle numarası da on altı verilmiş. Bakın bu taneciğimde arkadaşlar e, herhangi bir işlem yapmama gerek yok. Zaten nötron sayısını ne olarak bulabiliyorum? Aradaki fark sekiz olarak bulabiliyorum. Şimdi T'ye bakalım. T artı taneciği verilmiş. Elektron sayısı on sekizmiş. Kütle numarası ise otuz dokuzmuş. Arkadaşlar buna göre bakınız proton sayısını kaç olarak bulurum? Artı bir on sekiz daha on dokuz olacaktır. Ya nötron sayısı kaç olur? Aradaki farktı. otuz dokuz ile on dokuz arasındaki fark yirmi yapar. Böylelikle arkadaşlar sorunun cevabına ulaşmış oluruz. Çünkü Y ve T artının nötron sayıları ne oluyor? Eşit oluyor arkadaşlar. Doğru cevabımız A seçeneği olacaktır.
Bir başka sorumuz, bakınız bu sefer de grafikle bize nötron ve proton sayıları verilmiş. Buna göre diyor ki grafikte nötr X, Y, Z ve T taneciklerinin proton ve nötron sayıları ilişkisi verilmiştir. Buna göre Y ve T'nin kimyasal özellikleri aynıdır. Arkadaşlar aynı elementin kimyasal özellikleri aynıdır. Yükleri de eşitse ki bunlar nötrler zaten. O zaman biz az önceki şeyleri bunun içinde bir yapalım bakalım. O zaman Y ve T'nin kimyasal özellikleri aynı mıdır? X, Y, Z ve T arkadaşlar. X'e bakıyorum. X'in hangi element olduğunu ya da bir elementle aynı olup olmadığını nereden anlarım arkadaşlar? Proton sayısından. X'in proton sayısı on beş. Y'nin proton sayısı arkadaşlar on yedi. Z'nin proton sayısı yine on beş. T'nin proton sayısı on yedi. Arkadaşlar baktığımız zaman Y ve T'nin proton sayılarının aynı olduğunu görüyoruz. Yani o zaman atom numaraları aynıdır. Dolayısıyla bunlar aynı elementin atomlarıdır. Aynı elementin atomlarının da yükleri eşitse kimyasal özellikleri de aynı olacaktır. Kütle numaralarına bakalım şimdi. Tabii kütle numaralarını bulabilmek için bize nötron sayıları da lazım. O zaman arkadaşlar her elementin nötron sayısını bir yazıyorum. X'in nötron sayısı on yedi, Y'ninkisi yine on yedi, Z'ninkisi on beş ve T'ninkisi on beş. Bu durumda kütle numaraları ne olur arkadaşlar? on yedi, on beş daha otuz iki, on yedi, on yedi daha otuz dört, on beş, on beş daha otuz, on beş, on yedi daha arkadaşlar kaç çıkıyor? otuz iki çıkıyor. Buna göre bakıldığında kütle numaraları ilişkisi Y büyüktür, X ve T birbirine eşittir, Z de en küçüktür. Yani ifade doğru bir ifade olacaktır. X'in elektron sayısı Z'ninkinden fazla mıdır? Arkadaşlar taneciklerimiz nötr olduğu için X'in elektron sayısı bakın proton sayısına eşit olması gerekir. Yani on beş. Z'ninkine de bakalım arkadaşlar. Z'nin de proton sayısı on beş ve e, tabii ki elektron sayısı da on beş olacaktır. Öyleyse arkadaşlar X ve Z'ye baktığımız zaman elektron sayıları eşit olduğu için bu ifade yanlıştır. Yani sorumuzun doğru cevabı bir ve iki olmalıdır. Bir başka sorumuz. Arkadaşlar diyor ki yukarıdaki grafikte yine X, Y, Z taneciklerin proton sayıları ve nötron sayıları ilişkisi verilmiştir aslında. Nötron sayılarını yazmamışız. Buna göre taneciklerin on elektron olduğuna göre demiş, yargılarından hangileri doğrudur? Değerli öğrencilerim yine aynı şekilde bakın yazıyorum. X, Y ve Z. Şimdi X'in proton sayısı kaçtır? Gördüğünüz gibi sekiz. Z'ninkisi de sekiz. Y'nin proton sayısı ise ondur. Peki nötron sayılarını bulalım. X'in nötron sayısı on.
Y'ninkisi de on, Z'nin nötron sayısı ise sekiz. Şimdi kütle numaralarına ulaşabilir miyim? X'inin toplamı kütle numarasıydı. Arkadaşlar X'inin toplamı kütle numarası, X'inin toplamı kütle numarası olacaktır. Peki şimdi bana ne diyor? Taneciklerin on elektronu olduğuna göre. Heh, elektron sayılarını da şöyle on, on, on olarak yazarsak değerli öğrencilerim bakınız sekiz, on olacağına göre elektronlar daha fazla. O zaman burası eksi olacaktır. Eksi kaç? Arkadaşlar iki fazla olduğu için eksi iki. Ya da şöyle düşünebilirdim. on ile kaçı toplarsam sekiz yapar. on ile eksi ikiyi toplarsam tabii ki sekiz yapar. Peki Y için, aa, Y nötrmüş arkadaşlar. Z için bakacak olursak orada da aynı durum var. Kaçla onu toplarsam sekiz yapar? Eksi iki ile onu toplarsam sekiz yapar. Şimdi iyon yüklerini sormuş arkadaşlar. Y büyüktür sıfır. X ve Z birbirine eşittir. Bakın eksi iki, eksi iki arkadaşlar. Doğrudur. sıfır eksi ikiden de büyük bir sayıdır. Nükleon sayıları ha bu kütle numaraları demekti arkadaşlar. O zaman Y büyüktür yirmi, X, Z demiş. X'inkisi on sekiz, Z'ninkisi de on altı olacağına göre bu ifade de doğrudur. X ve Y nötr, Z anyondur demiş arkadaşlar. Y nötr ama X nötr değildir. Ayrıca Z de anyondur. Dolayısıyla bu ifademiz yanlış. Yani sorumuzun doğru cevabı yine bir ve iki olacaktır. Tek atomlu X, Y ve Z tanecikleri ile ilgili demiş. X taneciğinin çapı nötr atomundan küçüktür. Hmm. Şimdi nötr atoma ne olmuş öyleyse arkadaşlar, bakınız tanecik küçülmüş değil mi? X taneciğin. O zaman arkadaşlar X taneciğinde çap küçüldüğüne göre o zaman nötr atomken elektron vermiş demektir. Yani X'in yükü artıya doğru gitmiş demektir arkadaşlar. X'in yükü artıdır. Yani X taneciğimiz bir katyondur. Sadece Y taneciğinin elektron sayısı proton sayısına eşittir. Öyleyse arkadaşlar eğer proton sayısı elektron sayısına eşitse bizim taneciğimiz nötr olması gerekir. Z taneciğinin elektron başına düşen çekim kuvveti nötr atomununkinden küçüktür. Yani Z nötr haline göre elektronları daha az çekiyormuş. Bunun anlamı nedir arkadaşlar? Bu atom demek ki her ne yaptıysa çapı artmıştır. Elektronlar uzaklaştığı için elektron başına düşen çekim kuvvetinde azalma gerçekleşir. Peki bir taneciğin çapı ne zaman artar? Elektron alırsa artar arkadaşlar. Öyleyse demek ki nötr atom elektron almış ve eksi yüklü hale dönüşmüştür. Yani Z taneciğimizde o zaman bizim anyon olması gerekir. X katyon, Y nötr ve arkadaşlar Z de anyon. Hangisinde? Z anyon, X katyon. Dolayısıyla Y de nötr, bakınız doğru cevabımız D seçeneği olacaktır.
X A iyonu üç elektron verdiğinde X artı bir iyonuna dönüşmektedir. Buna göre değerli öğrencilerim bakınız şimdi bir atom elektron verdiğinde yükü ne oluyordu arkadaşlar? Yukarıya doğru gidiyordu. Yani elektron verme durumunda yük artar. Elektron alma durumunda ise arkadaşlar yükte bir azalma meydana gelir. Her elektron için bir tane artar veya bir tane azalır arkadaşlar. Şimdi X A iyonu üç elektron verdiğine göre aslında X A'nın yükü artmaya başlayacak. A olan şey bir elektron verirse bir artacak. Bir elektron daha verirse bir artacak. Bir elektron daha verirse bir artacak arkadaşlar. O zaman A ne olacaktır burada? Artı bir yüklü olmuş bakınız. X artı bir iyonuna dönüşmüş. O zaman başlangıçta nedir? Ya burası artı bir ise burası sıfırdır. Burası eksi birdir. Ya burası eksi ikidir arkadaşlar. A'nın değeri eksi ikidir. Doğru bir ifade olur. Bu olay sonucunda X atomunun çekirdek yükü artmıştır. Artmaz arkadaşlar. Çünkü çekirdek yükü proton sayısıdır. Bakınız bu esnada ne oluyor? Elektron alınıyor. Proton sayısında herhangi bir değişme meydana gelmiyor. Bu nedenle arkadaşlar çekirdek yükünde bir artma meydana gelmez. X A ile X artının nötron sayıları aynı mıdır? Arkadaşlar bakınız bu esnada sadece ne değişti? Elektron sayısı değişti. Proton ve nötron sayısında bir değişme meydana gelmedi. Buna göre arkadaşlar X A ile başlangıçtaki X A ile son durumda oluşan X artının nötron sayıları aynı olacaktır. Yani sorumuzun doğru cevabı bir ve üç olacaktır. Bunlar da önemli sorular arkadaşlar. Bu tarz sorularla da karşılaşıyoruz. Yine bakın az önceki mantıkla hareket edecek olursak x eksi iki iyonu üç elektron veriyor. O zaman bakınız x eksi ikinin yükü ne olacaktır? Artacaktır. Arttıralım x eksi ikinin yükünü. Kaç kere arttıracağız arkadaşlar? üç kere. bir, iki, üç. Her elektronda bir artacak. Eğer burası eksi iki ise burası eksi bir. Burası sıfır, burası artı bir. Yani arkadaşlar x'in son yükü artı birdir. A ve B'yi eledik bakın. Y artı üç iyonu iki elektron alıyor. Aha. Elektron alan bir atomun yükü ne olurdu arkadaşlar? Bu sefer azalırdı. iki elektron alacağına göre iki kere azalacak. Burası artı üç ise şurada artı iki, burada yükü artı birdir. Yani Y'nin son yükü de ne olacaktır? Artı bir olacaktır. O yüzden bu da olamaz. C'yi de eledik. Z için bakalım, Z eksi bir iyonu altı elektron veriyor. Oo, Z eksi bir altı elektron veriyorsa arkadaşlar yükü altı kere e, artacaktır. Pardon, Z eksi bir altı kere yükü artacaktır bakınız. üç, dört, beş, bir de bu altı olsun bakınız. Burada eksi bir ise o zaman burada e, sıfır, artı bir, artı iki, artı üç, artı dört ve artı beş olacaktır arkadaşlar. Son durumda Z'nin yükü demek ki artı beş oluyor. Peki T'ye bakalım. T eksi bir iki elektron alıyormuş. T eksi bir iki elektron alırsa o zaman yükü iki kere azalacak.
Eksi iki olur. T de son durumda eksi üç olur. Artı bir olamayacağına göre arkadaşlar doğru cevabımız D seçeneği olacaktır. X eksi iki iyonu Y N iyonundan bir elektron aldığında yükleri aynı olmaktadır. Şimdi arkadaşlar buna göre diyor bakınız. X eksi iki iyonu Y N iyonundan bir elektron aldığında o zaman X eksi iki elektron alacağına göre arkadaşlar X eksi ikinin yükü azalacaktır. X eksi iki ne haline dönüşecektir? Eksi üç haline dönüşecektir. Peki Y ne yapıyor bu arada arkadaşlar? Bir elektron verecek. Bir elektron veren atomun yükü ne olur? bir artar. Yani arkadaşlar Y N de bir elektron verdiğinde yükü eksi üç olmuş. O zaman başlangıçtaki yükün ne olması gerekir arkadaşlar? Tabii ki N'nin eksi dört olması gerekir. Yani bu ifade yanlış olacaktır. Y N iyonunun çapı azalır. Elektron veren atom ne oluyordu? Küçülüyordu. Elektron alan atom da büyüyor arkadaşlar. Demek ki X eksi iki iyonu Y N iyonundan bir elektron aldığına göre X eksi ikinin çapı artarken Y N iyonunun çapında da azalma meydana gelecektir. X eksi iki iyonunun kimyasal özelliği değişmez demiş. Değişmez olur mu arkadaşlar? Atom bir elektron alırsa ya da verirse mutlaka kimyasal özelliği değişecektir. Yani burada X'in de Y'nin de kimyasal özelliği değişir. Bu ifade de yanlıştır. Doğru cevap B seçeneği olacak. Yine bir başka soru. X eksi iki iyonu Y N iyonuna üç elektron verdiğinde her iki iyonun yükleri eşit oluyormuş. Bakınız. X eksi iki iyonu Y N iyonuna üç elektron verdiğinde kim veriyor? Eksi iki olan X. Arkadaşlar bir atom elektron verirse yükü ne oluyordu? Artıyordu. X'in yükü böyle üç elektron verdiği için üç kere artacak. Y'nin yükü de arkadaşlar üç elektron aldığı için bu esnada üç kere azalacak. Şimdi burası X eksi iki. Şurası ise Y N arkadaşlar. Dolayısıyla bak X eksi iki idi. Bir elektron verirse eksi bir. Bir elektron daha verirse sıfır. Bir elektron daha verirse yükü artı bir olur. Öyleyse arkadaşlar Y N'i de bulalım şimdi. O zaman e, Y N bu elektron almadan önce artı iki. Bu elektron almadan önce artı üç. En başta da ne olacaktır o zaman arkadaşlar? Artı dört olacaktır. Yani N sayısı artı dört olmalıdır diye düşünürüz. Kısaca soruyu çözmüş oluruz. İşte yeni sorumuz. Aşağıdaki iyonların hangisinde toplam elektron sayısı diğerlerinden farklıdır? Arkadaşlar bakın bu soru daha önce sınavda sorulmuş bir soru. Şimdi çok atomlu taneciklerde ve tek atomlu taneciklerde elektron, proton, nötron sayısı nasıl bulunacağını daha önceki videolarımızda anlatmıştık arkadaşlar. Şimdi şu tanecikteki ya da kolayca hemen görebilmek açısından bakın oksijen sekiz.
O zaman elektron sayısı kaç olacaktır arkadaşlar? Eksi iki kaçla toplarsam sekiz yapar? Tabii ki on. Azot yedi arkadaşlar. Peki eksi üç yüklü olacağına göre ne yapmıştır? üç elektron almıştır. Yani elektron sayısını on yapmıştır. Bak bu tanecikleri kolayca böyle bulabiliyoruz. Eksi üç ile onun toplamı yedi yapar. Peki çok atomlu olursa o zaman şöyle yapıyoruz arkadaşlar. O H eksi bir. Bak eksiyi de şöyle düşünmekte yarar vardı. O zaman e, bu çok atomlu olan tanecikler birleşirlerken proton, nötron, elektron ne varsa alıp geliyorlardı arkadaşlar. Bu nedenle mesela buradaki proton sayısını evvela bulalım. Oksijende arkadaşlar kaç proton var? sekiz. Peki hidrojende kaç proton var? Bir daha dokuz proton var arkadaşlar burada. Şimdi eğer bu taneciğin proton sayısı dokuz ise elektron sayısı ne olması gerekir? Bakın eksi bir yüklü olduğu için elektron sayısı protondan bir fazla olacak. Yani on olması lazım. Veya eksi bir ile kaçı toplarsak dokuz yapar? Tabii ki onu arkadaşlar. Bakın burada da on tane elektron çıktı. Şimdi C N iyonuna bakalım. C N'yi de tabii şöyle düşünürsek bunda yarar var. Karbonda altı proton var. Azotta da yedi proton var. Burada toplam on üç proton var arkadaşlar. Proton sayısı on üç ise o zaman elektron sayısı kaç olacaktır? Bakın eksi bir yüklü. Yani elektronlar protonlardan bir fazla ya da eksi bir ile kaçı toplarsam on üç yapar? on dört arkadaşlar. Doğru cevabımız B seçeneğidir. N H dördü de hemen bir bulalım. Bakın bu da artı yüklü tanecik. Azotta kaç tane proton var? yedi. Hidrojende bir. Ama burada dört tane hidrojen olacağı için dört çarpı bir arkadaşlar. Yani toplam olarak ne oluyor? on bir proton oluyor. Şimdi proton sayısı on bir ise bu sefer artı bir yüklü bakın. Yani protonlar elektronlardan daha fazla olacağı için burası on. Ya da artı bir ile kaçı toplarsak on bir yapar? Tabii ki onu toplarsak. Yani burada da on elektron olacağına göre doğru cevabımız yine B seçeneği olacaktır diye düşünüyoruz. Değerli öğrencilerim, bugünkü dersimizi de burada bitiriyoruz. Atomla ilgili çok karşılaşacağınız, sıkça, sıkça karşılaşacağınız yerlerden sizlere soru çözmeye çalıştım. Umarım yararlı olmuştur. Değerli öğrencilerim, eğer videomuzu beğendiyseniz lütfen beğen butonuna basınız. Kanalımıza abone olur ve bildirimleri açarsanız da gerçekten çok seviniriz. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.